Bak, merhabalar arkadaşlar, günaydınlar.
Nerede?
Hızır Ali ile beraberiz. Yeni bir videoya başlıyoruz inşallah bugün. Bugün geldik. Nereye geldik Hızır Ali?
Neye?
Bugün Hızır Ali ile beraber bisikletle geldik. Yonca biçimine başlıyoruz. Daim tabi bizden önce davranmış, sabahleyin başladı. Şimdi kendi yerini biçiyor. Daha sonra da bizim tarlaya edecek.
Ha?
Yoncamız bu.
Tarlaya mı?
Bayağı çiçeğini güzel açmış. Tam yetişme zamanı. Hatta biraz da yine kartalmış hava şartlarından dolayı biraz geç kaldık.
Baba motor geliyor.
He.
Baba motor geliyor.
Gelsin de.
Ama ben çok korkuyorum.
Herkese hayırlı. Hızır sen diğer tarafa geç hele Hızır. Bak motosikletin yanına git. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bol bereketli olsun inşallah. İçine de bizlere. Şimdi biçerimizde davul biçer. Ondan dolayı biraz sıkıntılarımız var. Taşlar. Dayı kolay gelsin, kolay gelsin dayım. Traktörümüz 7556. Biçerimiz davul biçer. Şimdi şeydi deyin göstermedim ama ileride biraz dursun daha iyi gösteririm. Taş attığından dolayı arkasına mecburen branda çekiyoruz. O yüzden de fazla yaklaşamıyoruz. Ama biçimi güzel. Temiz biçim, tertemiz. Gördüğünüz gibi yatmış matmış dinlemez. Bu biçerin özelliği o. Gəlirəm Hızır Ali. Hemen yan tarafımızda pancar var. Bunlar da sıralanmış. Şeker pancarı dediğimiz ürün bunlar. Alağa alınır arkadaşlar da orada çalışma yapır. Hemen yanına da biraz daha su topladığı için mısır ekmişler. Sılajlık mısır. Hızır Ali gidelim mi eve?
Yok.
Gidelim de dayım orayı biçsin, bize haber verir. Biz de geliriz. Haydi.
Nereye gidiyor?
Hı?
Niye gidiyoruz daha?
Haydi bakak da bir diğer işlerimizi halledik. Ondan sonra bakarız.
Baba.
Hı.
Biraz daha burada durak.
Biraz daha burada durak. Bisiklete binmek daha eğlenceli değil mi?
Yok.
Bak bunlar mısır işte.
Hı hı.
Diğer taraftakiler pancar.
Hı hı.
Ha.
Biz daha çok durak. Çok.
Pişsin de. Dayısı hala biçiyor. Gel biraz bir yan tarafa gidelim. Taş gelmesin de gel. Gel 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 gel. Ho. Gel gel gidelim. Bilikleri şey verecek.
Örtün kapıyı. Gel gel gir.
Gel gel gir hele gir.
Biraz var.
Ben buradayım, hadi yürü hele gir.
Gir o kapı, kapı gel.
Gir içeri. Buradan gir.
Aferin. Al götür bundan ona denk götür abi.
Gir gir. Bilikleri yemle de.
Bak o da hangi kapı?
Yakına götür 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 ha.
Doldur.
İçine de iki elle doldur. İki elle, iki elle.
Heh, aferin.
Aferin.
Verme yere.
Doldur doldur doldur. Bırak doldur. Biraz daha doldur. Asın mı annesi şimdi? Yeter mi?
Astın astın.
Yeter ya.
Gel kızım.
Tamam al gel şimdi yeter. Onda başka zaman verelim hadi. Aferin balama.
Ver.
Çık.
Kapıyı
Bak bak.
Kapıyı unutma. Arkasında devam edelim.
Şık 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 şık. Lan onun ayağını ne? Basır mı acaba ya?
Basır basır.
Sen dur ya.
Yaz.
Bunun ayağını at bastı.
Şişip de ona sevir kırığı yoktur.
Var kırık, o tırnağın biri kırıktı da. Büyük bir ihtimal. Neyse bir bakalım biraz çeksin.
Akşama kadar öyle bakalım.
He, biraz arada bir şey var. Salamat içeri. Evet, çıkın buradan. Ha bu o zaman çıktı ya.
Bocalttı ya.
Şş, bu o zaman çıktı.
Gelmeyin.
Cücüle. Cu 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 cu. Rızra sen de cücüle de cücüle gelsin. Cu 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 çık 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 çık. Çuk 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 çık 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 çık. Cu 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 cu. Şşş, Rızra kaçın. Şşş, kaçın. Şşş. Rızra sür gelsin. Sür gelsin buraya. Cu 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 cu.
Korkma, bir şey etmez.
İleriye doğru git. Kız. İleriye doğru git.
Agas.
Ha, ileriye doğru git.
Ya
Kıs kıs.
Tamam sen oraya sep anne.
Hadi gel de kıs kıs.
Sep. Çok sep.
Ya bir, hepsini cala töksün ya, at bir şeyle at.
Tamam calasın. Gel.
Gelin.
Ay nerede buradadır?
Bakalım çok geliyor.
Şimdi kuluçka makinemizi yine getirmek zorunda kaldık. Ha, o bana doğan bak. Daha yeni.
Bak bu çıxıb bak.
Annesi yavruları öldürmeye başladı. O yüzden de makineyi kurmak zorunda kaldık tekrardan.
Öyle.
Onu yaralamış mı abi bak, yoksa yeni mi şey olmuş?
Onu vurmuştu, baygınıydı.
Vurmuştu onu. Annesi onu
Üçünü öldürüp.
üçünü öldürdü. Niye zamanında vay be.
Tutacaklar bilmiyorum. Dünən yok idi, gece olur.
Orayla gece olmuş öyle mi? Hızır Ali bak hele yavruya.
Hı hı.
Tutacaklar da.
Başından mı vurur acaba?
Hazır dur makine.
Hı? Onun kabuklarını çıkarsana işte.
Göbeğini yığmayıp da.
Göbeğini mi yağmıyor?
Ve baksana.
Tamam yavaş çek aşağıya düşürme.
Ha, aha çıkartmadım mı? Ha, göbeği. Çırtı, gece çırtıflar. Bunlar bir gün sonra çıxır ya.
Hı.
O da vurup öldürür.
Yok ya.
Ona tek göbeği de o şekilde kalır.
Tamam kapat koy şey olsun biraz kendine gelir.
Gelir zaten o çok kötüydü.
Onu.
Ne olmuş?
Ne olmuş onu? Annesi dövmüş. Sözüne bakmadı diye annesi dövmüş. O yüzden ne yapıyoruz? Anne babanın ne yapıyoruz? Sözüne bakıyoruz değil mi? Büyüklerin sözüne bakıyoruz. Yoksa ne var? Dayak.
Ne?
Evet arkadaşlar. Yine Hızır Ali ile beraberiz bugün. Daha günü tamamlamak üzereyiz. Değil mi Hızır Ali?
Evet.
Videoyu iki parça halinde ancak yapabiliyoruz. Güneş batmak üzere. Şimdi bostanımızı sulamak için daha iyi püskürtmesini sağlayacak bir yöntem deneyeceğiz.
Baba.
Suya verdim mi ya?
Altın düştü.
Tamam da altını deldik birkaç yerinden. Şimdi bunu da bunun içine montalayacağız.
Baba evet.
Kanalfiye dirseği bu da. Peteklerin.
Evet.
Güzel yap bakayım şimdi onu. Ha, o şekilde suyu diğer tarafına da hortumu, tabi sudan gelen hortumu takacağız. Burada içinde şişmesini sağlayıp böylece püskürtmesini sağlayacağız. Ve öylece sulayalım.
Evet şey oldu.
Şimdi biz yapalım.
Baba evet, ben ne yapacağım?
Daha sonra görüşürüz.
Baba baba.
Yaklaş biraz.
Niye?
Ha? Sen bunu tut. Tut onu. Bir sıkın. Şimdi deşeğimizi buraya montaladık. Bu da bidonun kapağı. Bunun da içinde deldik, bir de kendinden sıkıştırdık. Şimdi bidonun verdin mi?
Pişku.
He. Bu arkasından da 1, 2, 3, 5 tane deliği açtık. Tam buradan. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım bu nasıl olacak.
Oo.
Oh, gördün mü Zara bak?
Maalesef.
Aa, gördün mü şimdi?
Evet.
Bunun içine dolması biraz tabi sızmalar olabilir. Ama gel.
Maalesef.
Bostanımızı bu şekilde
Baba bak o açık
böyle yağmurlamalı.
Baba baba.
Bitkilerini daha çok sevdiğinden dolayı yağmurlama yapıyoruz. Bunu da tabi ileriki zamanda oraya sabitleyebiliriz. Bazı yerlerini.
Baba baba.
Böyle her direğin başına sabitlesek bir müddet sonra şey olabilir. Değil mi Hızır Ali? İyi, beğendin mi?
Bak hele.
Orada da mı kırktı? Al hele sen de düşün. Al sen de tutabilirsin.
Ne? He?
Hadi tut bak. Tut. Tutabilirsin mi? Beğendin mi?
Ben de.
İyi oldu mu?
İyi oldu.
Oo. Şimdi ilk önce güzelden sulayalım. Tabii bitkilerimizi akşam kendinde suluyoruz. Daha randımanlı olsun diye. Çünkü gündüzler çıkarsınsa yangıya düşer, bitkiler kurumaya başlar. İyi olmadı. Beğendin mi sen de?
Beğendim.
Suyun sonuna kadar mı açık?
Evet.
Bazı delikler biraz şeysiz akıyor ama onu da yeniden yapabiliriz. Tamam. Evet, şimdi sıra hanımda. Bu da beni suluya suluya götürür. Şeylerin üstüne koyma bitki. He, şimdi onlar çekirdekleri elleme Hızır Ali. He de koy büyüsünler. Gerçi hortumumuz da biraz eski. Her tarafından delik deliği ama yapacak bir şey yok. Başka delik var mı? Yok, sadece bu ikisinde var. He? Aslında ona o çamaşır makinesinin pervanesini de düşünürüm de. Onun kafasına bir...
Hele bak onu sana
Gel Ali gel Eşməlcə beraber verək Hızır Ali. Getir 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 beraber. Evet. Böreğimiz de geldi. Neli börek hayatım?
Isırgan ve tavuk etli.
Isırgan ve tavuk eti. Yeni mi deniyorsun bunu?
Evet.
Ulan helal olsun sana.
Sadece ısırganı yapırdım da vazgeçtim.
Evet, içine tavuk eti de koyun. Hiç denenmemiş öyle mi?
Evet.
Isırganlı ve tavuk etli böreğimiz. Akşamı bununla kapatacağız.
Evet.
Hızır Ali, gel Hızır Ali dur. Hani küçük doğra da küçük. Küçük küçük parçala. Ha parçala. <clears throat> Sen oradan tut çek. Çek. Getir ha getir. Onu da parçala. Heh. Onu da at. Bırak koy yesin hadi.
Allah.
Ellerini git yıka. Git Kasım amcanın oradan ellerini yıka hadi. Kasım amcadan ellerime tut. Sıkarsan mı?
Hı hı.
Ulan.
Görüntü güzel.
Görüntü güzel de. Tadına da bakalım. İlk o zaman ben bakayım öyle mi?
İster öyleyim.
Pizza gibi kessen ama.
Hı hı.
Dilim dilim doğrasan daha iyi olur.
Hı.
Hele bir. Evet. Güzel. Güzel bir tat veriyor ama.
Hı.
Isırganlı da taze ısırgan tavuk eti.
Isırgan, tavuk eti. Evet, taze ısırgan.
Bu yanımızdaki bitkilerimiz de yarpuz. Bunda bir çayını demlemedin ama. İki duş. Bunlar da yarpuz. Biraz da topla kurut bunlar da.
Annem kuruttu.
Babama yedi.
Annem kuruttu. Biraz daha fazla kurutaydın.
Şimdi ayran çorbası var.
Hem ayran çorbasına karışımında kullanıyoruz hem de çay için de kullanardık da.
Babalayı büyüdü.
Yarpuz dediğimiz bitki.
Yedi bu.
Güzel kokur da nane kimin.
Gelin.
Hadi gel. Sıra Kasım'a.
Koyun aksın.
He? Sine bırak aksın Kasım şey olabilir. Hele bu bak o borulardan birini dene şey olarsa. Yok öylece olmaz ya. Şeyin içine bırak. Neydi? Fasulyenin ile yanına tarafına koy, karga doğru koy orada aksın. Dikkat et çilekleri şey etmeyin. Ama aile. Gel. Dur.
Şşş, Karayel. Şşş, dur oğlum. Ha? Niye azdırdın? Niye durmadın bak? Ha? Gün batımı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Bir kete börekten bu kadar.
Yiyesen mi? Hı? Yiyesen mi? <laughs> Hey. Ha.
Kibar tut. Çek, çek. Baksana ağzını yer.
Lan niye yiyorsun oğlum? Hepsini ye de. He?
O burasını sev. Zaten hazırlalı bir kete yaptım.
Yemdi o arpadı.
Hı hı.
Hani çağır gelsin bakalım, sen çalabilecek misin karıya lan? Git çağır gelsin de. Çağır gelsin de gel. Bana doğru gel ha. Al gel ha. Al gel. Yavaş yavaş gel de yavaş koşma. Gel. Götür yerine sal hadi. Korkursan mı? Korkursan mı? Var ver o zaman. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Karayel bizden gelmedi. Kapının ağzına kadar geldi, geri kaçtı. Şimdi bir de hanım getirecek. He, dikkat et. Ay, gel bu yan içeriye doğru gir. Şşş. Hayır. Karayel böyle sallıyoruz. Karayel arpaya alıştırdın şimdi de.
Evet.
Allah arpaya alıştırdın.
Veririm arada. Yesin.
Koy yesin de koy yesin. Hani gelmedin, getiremedin. Getiremedin.
Niye hazır her zaman getirir ya?
Getirirdi de bu da ben ev aldım ben kaçtı.
Hı?
Haydi gidelim de haydi eve gidelim. Bunu da saldık. Herhalde burası göllemiş. Ha.